Bizim oralarda bir dere vardır. Öyle soğuktur ki suyu, dişlerin donar.
Allah aşkına.
Yazın karpuzu rakıyı sallandırırız içine. Oh! Kurarız sofraları derenin kenarına. Bir gün seni de götürürüm oralara Menekşe.
Olur inşallah. Gideriz tabii. E hadi küveti dolduralım dedin, sonra unuttun.
Suyla oynamak mı istiyorsun?
Hmm.
<laughs> İyi tamam, oynarız.
Hadi dolunca çağır beni.
Tamam.
Alo. Şero. Anam bu herif manyak resmen. Yok banyoda şimdi. Bana bak, başıma bela olacak bu. Menekşe menekşe diye kafayı bozmuş bu. Vallahi. Gülme. Bana bir şey olursa adı Mustafa. Yok bilmiyorum soyadını.
Gözlerim
Ha dur, nüfus cüzdanına bakayım. Dokuz bekle.
sen ne tatlı şeysin, adın ne senin? Kim sana bu kadar güzel oldu? Bu aşkın günahı vebali senin. Gözlerim olayın farkına vardı. Menekşe!
Geliyorum. Sonra konuşuruz.
Ya Menekşe hadi ya!
Geldim geldim.
Gözlerim olayın farkına vardı. Sen ne tatlı şeysin, adın ne senin? Kim sana bu...
Ben sizi daha fazla rahatsız etmeyeyim.
Ne demek oğlum, burası senin de evin sayılır.
Allah'a emanet ol oğlum.
Sağ olun.
Yine bekleriz oğlum.
Güle güle, yarın haberleşiriz.
Tabii. İyi geceler. Görüşürüz.
Arabaya kadar geleyim seninle.
Halil.
Ya yatmıyor biliyorum işte. Bize bakıyor yukarıdan. Benim gitmemi bekliyor.
Çok kızmış oğlum.
Abicim benim hiçbir suçum yok. Yemin ederim yok.
Hatırlamıyorum diyordun, şimdi kesin konuşuyorsun.
Yani böyle bir şey insan hatırlamaz mı abi? Düşündüm ben, gittim yattım uyudum. Vallahi ya.
Zeynep numara çevirdi diyorsun yani.
E başka bir açıklaması yok.
Sen suçsuzsun, bir şey yapmadın değil mi?
Hayır. Zeynep. Zeynep. Zeynep.
Yalancı.
Ya abi ne olur söyle de bir kere daha yüz yüze konuşalım. Dinlesin beni.
Şimdi olmaz, hadi geç oldu. Yarın ola hayrola.
Ya iftiraya uğruyorum. Haksız yere suçlanıyorum. Ona hırslanıyorum abi. Yani bu kadar kolay mı ya?
Tamam dedim, ben Menekşe'yle konuşurum.
Lütfen.
Hadi dikkatli git. Hızlı kullanma. İyi geceler.
Ya yarına kadar nasıl bekleyeceğim ben? Tam anlamıyla kabus. Hadi eyvallah.